Sayın Kaşlı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Halkımız evinde kalmaya devam ederken temel gıda ihtiyaçlarının sağlanması için çiftçilerimize gerekli tedbirler alınarak üretime devam etmeleri sağlanmalıdır. Tarım ve Orman Bakanlığımıza çiftçilerimize yapılan destekleme ödemeleri için teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların yanında çiftçilerimizin tarım kredi borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi, tarım, bağkur, prim borçlarının, elektrik borçlarının ve tarımsal sulama borçlarının ertelenmesi, üretim için bankaların kredi desteği vermesi ve tarımsal üretim için kullanılan elektriğe uygulanan K D V'nin düşürülmesi gerekmektedir. Ayrıca özel sektörde çalışan işçilerimize de göz ardı etmemek gerekmektedir. İşçilerimiz için yapılan destek çalışmaları için de teşekkür ediyorum. Yapılacak yeni düzenlemeler ile de işçilerimiz geleceğe umutla bakabilmelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Milli Dayanışma kampanyasına ben de katılıyor ve destekliyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.